Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünün konusu Shiba olacak. Shiba yeni bir listelen, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir borsasında listelendi. Onun hakkında bugün yorum ve konuşacağız arkadaşlar. Ama onun dışında şunu söyleyeyim. Bayağı uzun zaman oldu. Bir ay veya 1,5 ay gibi bir süredir ben yokum bu piyasada yani. YouTube videosu çekemiyorum. Biraz sorunlarım vardı. Onları hallettim. Ve bugünden sonra artık devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube videosuyla başlayacağız arkadaşlar. Şu an ezan okuyor. Videoyu durdurmak zorundayım. Ondan sonra hemen tekrar başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Shiba hakkında konuşuyorduk en son sizde. Ve Shiba yeni bir listelenme falan oldu. Hemen o listelenmesi göstereyim. Hemen haber şurada. Şurada gördüğünüz gibi. Ben onu zaten Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi şuradan gösteriyor. Shiba Inu sonunda en iyi Amerika Birleşik Devletleri borsasına Bittrex tarafından listelendi diyor. Onun grafiğini de size göstereyim. Listelendikten sonra 0.18'den tam şuraya kadar 19'a kadar neredeyse yükselmiş. Onun dışında zaten size eski videolarımda dediğim gibi Ağustos ayı çok özel bir ay. Çünkü Shiba'nın doğum ayı olduğu için büyük bir yükseliş yaşanabilir arkadaşlar. Bu da aklınıza bulunsun. Yani çoğu arkadaş zaten benim için şunları soruyordu. Hani 1,5 aydır yokum. Hani YouTube videosu çekemiyorum. Sorunlarım falan vardı, onları hallettim. Bu kadar yorumlar falan yaptınız işte neredesin, piyasadan kayboldun gibisinden. Ben piyasadan kaybolmadım, sadece geri geldim. Artık her gün akşam vakitlerinde 7 ile 10 arasında video paylaşacağım arkadaşlar. Shiba Coin olsun veya başka bir coin olsun, hepsiyle ilgili videolar paylaşacağım arkadaşlar. Onun dışında şu an Shiba hakkında konuşalım. Shiba kendiniz de biliyorsunuz, hemen şurada göstereyim. Yani neredeyse en büyük 15 coin arasında yerini alıyor. Coin Market'te gördüğünüz gibi hemen şurada. Şunu diyebilirim arkadaşlar, Shiba Coin yani buraya çıkması çoğu coin içinde söyleyeyim bayağı zorlu bir yol. Onun için Shiba çok kolaylıkla çıktı buraya. Yani çoğu balinaların şeyine düşmüş.
Çoğu balinalar Shiba Coin alıyor. Şu an gördüğünüz gibi yeşil yandı zaten ve gitgide yükseliyor. Bunun dışında şunu söyleyeyim. İlk 15 coin'in arasında olduğu için baya bir yükselecek ve Dogecoin'in de önüne geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onun için şu an başka ne diyeyim? Şunu da diyebilirim. Şu an başka diyecek bir şey <laughs> bulamıyorum. Biraz heyecanlıyım. Çünkü bayağı uzun bir zaman oldu. Bir, bir buçuk ay gibi bir zaman oldu video çekemiyorum. Ama bu videodan sonra artık her gün video gelecek arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar hepsi kendi bildiklerim, Coin Market'te gördüklerim ve yabancı haber kaynaklarından araştırdıklarımı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın.